Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda size taze fasulye yemeği nasıl yapılır ona bahsedeceğim. İnce ince, benimki çok da ince değil ama doğruyoruz. İçine 3 diş sarımsak da doğradım. Sıvı yağ, tereyağı karıştırıp soğanlarımızı kavuruyoruz. Fasulyelerimizi tek tek şöyle ayıklıyoruz. Sonra bir, iki kere kırıp 3 parça elde ediyoruz. Pembeleşti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine ben bir kavanoz, bir yarım kavanoz, küçük kavanoz domates konservesi koyacağım. Çünkü domatesim yok benim. Bir konserve koyuyorum ki içerisine su eklemeyeceğim daha sonra. Domates konservem kaynıyor. Şimdi içerisine fasulyelerimi ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı tuz atıyoruz ve karıştırıyoruz. Biraz biber atıp pişmesi için kapağını kapatıyoruz. Son hali arkadaşlar, deneyenlere afiyet olsun.